Hello, gene ben. Merhabalar. Geçen videomuzda size camın nasıl kesildiğinden bahsetmiştim. Hangi araçları kullandığımızı ve kesim tekniklerini anlatmıştım. Şimdiki videomuzda camı kestikten sonraki o ikinci aşama olan camı zımparalama, yani cam çalışmaları dilinde kullanılan rodajlama yönteminden bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi cam kesildikten sonra bunu kırılan bir cam parçasında da görürsünüz. Çok keskin hatlara sahip olur ve bu bizim elimizi kesmemize ya da işte başka bulunduğu yüzeyi kesmesine sebep olur. Bu yüzden de cam çalışmaları yapılırken kesimden sonra mutlaka rodajlama, yani zımparalama yöntemini uygularız. Böylece kullandığımız materyaller zarar görmez ve daha güvenli bir ortamda çalışma olanağı yakalarız. Şimdi bu rodajlama yönteminde hangi teknikleri kullanabileceğimizi, hangi makineleri kullanabileceğimizi size kısaca bahsedeceğim. Hadi bakalım videomuza başlayalım. Şimdi ilk başta en basit yöntemden bahsedeceğim. Bu sizin herhangi bir alete sahip olmadan, yani rodajlama malzemelerine sahip olmadan kullanabileceğiniz bir yöntem. Burada işte normal zımparayı kullanıyoruz. Bu zımparalarda bildiğiniz gibi farklı numaralar olur. Bu numaralar yükseldikçe zımparanın hassasiyeti daha çok artar. Ben 180 zımpara kullanıyorum. Ama bunu 250, 240 gibi sayılarda işte artırabilirsiniz. Böylece camımızın keskin kenarlarını incelterek daha kolay çalışma alanı yakalayacağız. Şimdi bir de bir ayrıntı daha eklemek istiyorum. Mutlaka cam rodajlama yaparken, zımparalama yaparken parçaların sıçrama ihtimaline karşı mutlaka iş güvenliği gözlüğü kullanın. Şöyle bir gözlük işinizi görecektir. Ben şimdi bu gözlüğü takacağım ve işlemlerime bu şekilde devam edeceğim. Şimdi geçen seferki videomuzda kestiğimiz camları kullanacağız. Mesela bu ve bunu kullanabiliriz. Göstereceğim size. İlk başta dediğim gibi elde normal bir zımparayla yapacağımız zımparayı gösteriyorum. Şimdi bu kestiğiniz, şöyle yaklaştıracağım size. Bakın ne kadar keskin bir yüzeye sahip. Bu keskinlikleri benim inceltmem lazım. Yani daha doğrusu yok etmem lazım ki güvenli bir çalışma alanı yaratayım. Zımparaya camı dik bir pozisyonda koyuyorum ve elimle şuralara elinizi kesmemesine dikkat edin. Bir eldiven kullanırsanız daha sağlıklı olur. Şu şekilde zımparalama yapıyorum.
Bakın buralar gayet şey bir şekilde, yumuşak bir şekilde zımparalanmış oldu. Tabii bunu daha uzun yapmanız sizin için daha avantajlı olacaktır. Ben şimdi bu yöntemi gösteriyor olduğum için kısa şekilde göstereceğim. Bu şekilde zımparalıyoruz. Bu birinci yöntem. İkinci yöntem ise diyelim ki zımparaya başladınız, zımpara yapacaksınız, vitraya başladınız. Elinizde rodaj makinesi yok ama bir dremel var. Yani bu el motorları olarak gösterilen dremeller. Şimdi onunla ilgili bilgi vereceğim. Dremeli yanıma yaklaştıracağım. Bu alet benim aslında ahşap zımparalamada kullandığım bir alet. Bir el motoru. Ama bu el motorunun uçlarına farklı aparatlar takılarak farklı amaçlar için kullanılabiliyor. Ve bunu öğrendikten sonra ben acaba cam rodajlamasını bu makineyle yapabilir miyim diye kendi kendime düşünmüştüm ve hangi malzemelerin, yani hangi uçların zımparaya, cam zımparalamaya uygun olduğunu araştırdım. Bu araştırmayı yaparken şu ucun, yani yeşil renkte olan taşlama ucunun cam zımparalamada kullanılabileceğini gördüm. Bunun farklı boyutları ve farklı yapılmış halleri var. Bu mesela özellikle yani taşı değiştirebilme imkanına sahip olan bir şey, uç. Şu vidadan bu taşı değiştirebiliyorsunuz. Ama aynı zamanda sabit uçlu olan taşlama şeyi de var, uçları da var. Bu sabit bir şekilde şu şeyine, sapına tutkalla yapıştırılmış ve böylece hiçbir şekilde kayma ya da gevşeme yapmıyor. Bu takılı olan uçtan size anlatmaya başlayacağım. Şimdi Dremel'e tabii benim böyle bir standım var ve bu standı kullandığım için çok daha pratik bir zımparalama yapıyorum. Ama bunu tabii elle de kullanabilirsiniz. Bu sizin Dremel'i nasıl kullanabildiğinizle, yani nasıl pratik kullanabildiğinizle de birlikte değerlendirebileceğiniz bir şey. Ben bu standtan yararlandım. Bunu yükseltisini kendi çalışma alanıma göre düzenleyebiliyorum. Şu şekilde bu ucu tam bu deliğe gelecek şekilde hizaladığımda ben camı temas yüzeyini uçla rahat bir şekilde koordine edebiliyorum. Şimdi Dremel kullanırken, aslında rodaj makinesi de kullanırken dikkat etmemiz gereken en önemli şeylerden biri, yöntemlerden biri kesinlikle camla Dremel dönüş esnasında temas eden yüzeylerin nemli olması. Yani biz burada şu şekilde bir su kullanacağız. Yani su ve sünger kullanmak zorundayız. Ben şimdi yine bu makineyi çalıştıracağım ve ufak bir deneme yapacağız birlikte. Bunu yaparken sesi birazcık kesebiliriz. Ama birazcık ses çıkıyor. Şimdi makineyi çalıştırıyorum. Ve nemlendirdiğim süngeri mutlaka uca temas ettiriyorum. Burası ıslanıyor. Ve bundan sonra da ben artık camımı bu şekilde hareket ettirerek zımparalama işlemi yapıyorum. Bunun hızını biraz daha arttırabilirsiniz. Ama mutlaka suyun makinenin ucuna gelmesine dikkat edin. Eğer su bittiyse tekrar bunu cama temastan ayırın. Süngerinizi ıslatın ve tekrar aynı baştanki işlemi yapın. Evet, bu benim şöyle yaklaştırayım. Görebilecek misiniz bilmiyorum ama bu benim ikinci cam vitraya başladıktan sonra kullandığım ikinci yöntem. Hani rodaj makinesi almaya hazır değilseniz, bundan emin değilseniz ve elinizde böyle bir alet varsa şu uçla tekrar göstereyim. Şunun gibi yeşil renkli olan, hatta bunun pembe taşları da cama uygun. Bunu Dremel malzemesi satılan aparatların üzerindeki işaretlemelerden görebilirsiniz cama uygun olup olmadığını. Bu aparatları kullanarak camı rodajlayabilirsiniz. Şimdi de size rodaj makinesi, yani asıl camcıların kullandığı elmas uçlu zımparalama yapabildikleri, elmas uçlu zımparalama yapabildikleri rodaj makinesinden bahsedeceğim. Bu makinemizi yanımıza alıyoruz. Tabii süngerimizi rodaj makinesinde de kullanacağız. Şöyle getirdim.
İkinci makinemiz bu. Bu cam ürünleri yapılan yerlerde satılan, cam Tiffany Vitray malzemeleri yerlerde satılabilen, yani internette de çok rahatlıkla bulabileceğiniz rodaj makinesi. Bu kısmında elmas uçlu zımparalama mekanizması var. Bunu alyanla değiştirebiliyorsunuz. Belli bir zaman sonra elmasları aynı Dremel'in ucunda olduğu gibi onda da erime oluyor. Bunda da elmas uçlar bir zaman sonra işlevini yitirebiliyor, değiştirebiliyorsunuz. Bunun şöyle bir sistemi var. Bu hazne kullandığınız süngerle doldurduğunuz, yani şey yaptığınız suyu bu haznede ve altında bakın şurada tozlar vardır, göreceksiniz. Bunlar cam tozudur. Bu cam tozlarını haznede tutuyor. Burayı daha sonra temizlemek zorundasınız belli aralıklarla. Onu zaten hissediyorsunuz. O yüzden de bu kısım çok rahatlıkla çıkarılabiliyor. Bunda da yine aynı sistemde süngerimizi ıslatıyoruz ve mekanizmamızın arka tarafına yerleştiriyoruz. Bunu yine elinizle kontrol edebilirsiniz. Camımızı yine zeminde bu şekilde tutuyoruz. Bu bakın burada parçalar var. Gözlüğümüzü o yüzden takıyoruz zaten, buralar atabilir. Şimdi onu da göstermiş olacağım. Ben şimdi makinemi kenardaki düğmesinden çalıştırıyorum. Evet, biraz fazla ses çıktı ama rodaj makinelerinden böyle sesler çıkabiliyor. Şöyle yan tarafa alayım, daha rahat görün. Hatta şuraya bir oyuk yapayım. Evet. Bakın camı tertemiz bir şekilde zımparaladık. Bu yüzünü de bu yüzünü de zımparaladık. Hatta şuraya küçük bir oyukluk verdik. Bu da bizim rodaj makinesiyle yaptığımız zımparalama. Bunu da kenara alayım. Şimdi Camımızın kenarlarını kestikten sonra mutlaka rodajlamamız gerekiyor. Bir sonraki videoda bu camın folyolanması işlemini göstereceğim. Orada tekrar ayrıntısına girerim neden rodajlama yapmak gerektiğini. Ama mutlaka bu işlemi yapmak zorundayız. Böylece hem ürettiğimiz ürünler sağlıklı bir şekilde, bizim sağlıklı bir şekilde çalışmamızı sağlar, hem de kullanıcı için sağlıklı bir kullanım olanağı yaratır. Bu videoda size camın nasıl rodajlandığını gösterdim. Bir sonraki videomuzda folyolama işlemine geçeceğiz. Adım adım vitray nasıl yapılır? Ben bildiğim kadarını size aktarıyorum. Siz de merak ettiğiniz sorular olursa mutlaka videoların sonuna yorum olarak yazabilirsiniz. Tabii beğenmeyi unutmazsınız da sevinirim. Bir dahaki videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.